Değerli Paramedya TV izleyenleri, dostlarımız, herkese iyi akşamlar. Tabii yarın Merkez Bankası faiz kararı var. Adeta dünya yangın yeri, piyasalar bir belirsizlik altında bir o yana bir bu yana savruluyor. Ama tabii biz Paramedya TV'de bu konuları konuştuk. Yarın da Merkez Bankası'nın kararını en detayıyla, en liyakatli haliyle sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Ama bugün önemli bir konuyu gündemimize aldık. Özellikle borsamızdaki içler acısı durumu bir kez daha hatırlatmak istedik. Nedir bu? MEGAP hissesinde yatırımcılar neden zarar etti ve çok önemli kara pazarlamayla ettirildi. Bunu kimle konuşacağız? MEGAP'ı ilk gündeme taşıyan, Paramedya'da yazan, Türkiye'nin iyi değerleme uzmanı, akademisyen ve Paramedya yazarı, aynı zamanda yayın kurulu üyesi Türker AÇIKGÖZ ile. Türker, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk hocam, iyiyiz, teşekkürler.
Türker, tabii burada birçok yön var ama şuradan başlamak isterim. MEGAP, Mega Polietilen Köpük Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi gerçekten köpüktü.
Evet.
Biz bunu yazdık. Senaryo nasıl? Yani daha doğrusu film nasıl işledi? Bunu hatırlayalım. Konkordato'dan önce yayınlar yaptık. Artık sıkılaşma döneminde özellikle borçlu ve nakit akışını sağlıklı yürütemeyen şirketlerde konkordato probleminin ortaya çıkabileceğini, açıklanan karın, FK'nın, hisse başına kazancın hiçbir anlam ifade etmeyeceğini ifade ettik. Takiben MEGAP'ın, birazdan sana bu konuyu da değineceğim, Konkordatosu'ndan 2 ya da 3 gün önce ne yazık ki ünvanında profesör olan, ne yazık ki gene buradan tekrarlıyorum, isim vermeyeceğim, çok önemli bir finansal kurumun adeta pazarlama tarzında yayın yapan kanalında bu şahıs MEGAP'ı herkese önerdi. Ben de çok yüklü var dedi. Bir de komedi olan şu. Ben de çok yüklü var. Buradan çok yorum yapmak istemiyorum. Çok farklı yerlere gidebilir falan dedi. Sonra da üstüne ama çok olduğu için 5 günde işte önlem alamam, yorum yapmak istemiyorum dedi ve bu çok önemli finans kuruluşunun adeta kara pazarlama için kullanıldığını anladığım yayın unsurunda bu reklam yapıldı. Takiben de MEGAP konkordato ilan etti ve bugüne geldiğimizde yatırımcıları %70 civarında zararda. Dahası da var. Hep söylüyoruz, bedelli sermaye arttırma adeta iflasa yelken açan zor şirketlerin kandırarak, Türkiye'de kandırarak yatırımcılardan para toplama aracına dönüşmüş durumda. Burada zannediyorum SPK'yı tebrik etmek lazım. İzin vermedi. Türker, hadi baştan bize bir şöyle bir MEGAP vakasını, MEGAP kabusunu bir değerlendirip anlatıp özetler misin?
Hocam, MEGAP gerçekten yatırımcı için bir korku filmi oldu. Şimdi girmeden önce baktım. Hisse %78 düşmüş. İnanılmaz bir şey. Yani 100 lirası olan, geçen sene 100 lirası olan bir yatırımcının şu anki parası 22 lira. Ya böyle bir rezalette karşı karşıyayız. Film nereden başlıyor? Aslında film tanıdık bir film. Korku filmi ama en baştan özetleyelim. Hocam şimdi geçen yıl biz de dikkat çektik. Hatta o zaman ne dedik? Bakın resesyon geliyor. Parasal sıkılaşma dönemi. Bu dönem zorlu geçecek. Bize dediler ki yok efendim olmaz öyle şey vesaire ama gördük. Zorlu geçecek. Bu dönemde finansal tablolara nasıl okumalıyız? Onunla ilgili bir yazı yazdım Paramedya'da. Nasıl okumalıyız? MEGAP örneğini göz önüne aldığım zaman nelere bakmalıyız? Onu o yazımızda değinmiştik. Yani burada önemli olan şey nakit akışıdır. Bu dönemlerde nakit akışı yürütemeyen şirketler hayatta kalması çok zor. Şimdi MEGAP resesyon süreciyle birlikte zaten hani bu tarz şirketlerin konkordato ve iflasları zaten çok beklenen bir şey. Yani bu dönem olmasaydı yine böyle olur muydu? Çok olmayabilir. Yani buna emin olamayız ama bu dönemlerde şapka düşüyor, kel görünüyor. Açıkça öyle söyleyeyim. En başa sararsak nereden başladık? Aslında bir kredi derecelendirme olayı var. Şimdi Megap'ın geçen senelerde Konkordato'dan önce kredi notunun düşürüldüğü haberini gördük biz. Kredi notu düşürmüş. Yani bu ne demek? Bu şirket borcunu ödemekte zorlanabilir. Yani dikkatli olun demek. Bu şirkete karşı dikkatli olun demek. Ardından ne oluyor? Kredi notu düşürülmüş bir şirket. Ardından ne oluyor? Finansal tabloları geliyor. Şimdi orada sizin çok güzel bir yazınız vardı hocam. Bugün tekrardan okudum. İnanılmaz, akıl almaz muhasebe hataları. Hatta ben biraz daha ileri gidip hile bile olacağını iddia ediyorum. Çünkü yaşanan süreci gördüğüm zaman o zaman baksaydık hata derdik ama şu an baktığım zaman kasti de yapılmış olma ihtimali yüksek görüyorum.
Türker, o denetçi kuruluş da hala hayatına devam ediyor değil mi?
<laughs> Tabii ki de hocam. Tabii yani hala hayatına devam ediyor.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun ona.
Hala bir tane yabancı ünvan alıyorlar.
Ona hala lisans veren otoriteleri de yazıklar olsun. Hala ona yaptırım yaptırmayan kamu gözetimi kurumuna da yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi?
İnanılmaz bir şey hocam. İşte
Buyur Türker.
piyasanın güvenini nasıl azaltıyorlar böyle olaylar. Şimdi geçen yayına değindik ya, piyasa etkinliği, piyasa etkinliği. İşte bunlar birikimlidir. Yani böyle böyle vakalarla insanları borsadan gerçekten bıktırıyorlar. Ardından bir finansal rapor geldi. İnanılmaz muhasebe hataları. Hatta ben hile dediğim şeyler. Nakit akış tablosu hatalı. Yani rakamlar hatalı. Bakıyorsunuz denetim raporu önceki dönemden kopyala yapıştır yapılmış. Rakamlar bile değiştirilmemiş yerler var. İnanılmaz. Alacaklar bir garip garip alacaklar. Yani rakamlar tutmuyor. İşte enflasyon muhasebesi uygulamış ama rakamlar aynı kalmış. Saçma sapan bir denetim raporu. Ardından ne oluyor? Şimdi bu altlığıydı. Denetim güzel işte muhasebe raporu. Sonrasında ne oluyor hocam? Pazarlama başlıyor.
En sevdiğimiz şey ne oluyor? İşte ünlü, tanıdık, işte adının önünde ünvan olan, profesör denen kişilere
Ne yazık. Bizim için çok aşağılayıcı bir şey ne yazık ki.
tabii ki de. Yani çünkü o ünvan toplumda bir şeydir hocam, bilirsiniz. Yani bir güvendir, bir otorite kabul edilir. Yani şimdi o isimle ünvana baktığı zaman adam bir çıkıyor. İşte o son yayınla değindik ama ondan öncesinde başka yayınlar da var. Ben başka yayınlarını da gördüm. Bu arkadaş sürekli Megap, Megap, Megap'ı övüyor. Megap'ı yani övmek sorun değil ama pazarlıyor resmen. Yani bir pazarlamacı gibi, tüccar gibi
Türker, bir şey söyleyeceğim. Bir profesör şunu der mi? Bende çok yüklü MEGAP var. Sen oraya fon yöneticisi olarak mı çıkıyorsun, akademisyen olarak mı? Bir.
olarak çıkıyorsun. Aynen öyle.
İkincisi, buradan şunu da söyleyelim. Ben böyle konuşuyorum, kimse bilmiyoruz falan zannetmesin değerli izleyiciler. Bir duvarın önü vardır. Bu önünde işte o açıkça söyleyeyim, ben bugün yüksek lisans öğrencilerime denetim raporu hazırlatsam ki o zaman Paramedya yazımda bunu ifade ettim. Hazırlatsam daha güzel hazırlarlar. Öyle hatalar var ki ve bu hala piyasada. Bu şirket hala piyasada. Utanmadan denetim raporu yapmaya devam ediyor. Buradan sesleniyorum. Her mecrada da onların denetim raporları üzerine konuşurum. Şöyle bir şey var Türker. Yani duvarın önünde biz denetim raporundan, pazarlamacılardan sinyali alıyoruz ama buradan ben anlayanlara söylüyorum. Duvarın arkasında da o borçların hangi senetlerle, hangi çeklerle verildiği de dedikodu olarak biliniyor. Biliniyor. Dolayısıyla ona artık ünvan demeyelim, profesör demeyelim. O belli ki bir zincirin içerisinde, çünkü bak bir zincirin içerisinde olmasa şu cümleyi bir akademisyen kullanmaz. Bende çok yüklü MEGAP var. Sen kimsin kardeşim? Sen kimsin?
Evet hocam, çok katılıyorum.
Yüklü dediğin 100 bin lira mı, 1 milyon lira mı, 20 milyon lira mı, 100 milyon lira mı? Sen kimsin? Dolayısıyla bunu akademisyen olarak nitelendirmeyelim. Bunu işte televizyonlarda MEGAP pazarlayan bir tip olarak nitelendiriyorum.
Pazarlayan kişiler.
Ben dahasını da söylüyorum Türker, bak bir şey diyeceğim. Videolarında şöyle bir cümle var, dikkat ettin mi? Eğitimlerime gelenlerle MEGAP'ı konuştuk. Eğitime gelenlerle MEGAP'ı niye konuşuyorsun kardeşim sen? Eğitime gelenlerle MEGAP'ı niye konuşuyorsun? Onun adı eğitim mi, başka bir şey mi? Biz bunları biliyoruz. Eğitimi başka bir şey mi? Üçüncü, tekrar söylüyorum, isim vermiyorum. Onu kanala çıkartan, kanalına çıkartan kurumun adı çok kıymetli. Ama belli ki bu kurum o şahsın kanalına kimi çıkardığını denetlemiyor.
Denetlemek mecburiyetindesin. Mecburiyetindesin. Senin ismin üzerinden pazarlama yapılıyor. Bunları söyleyelim. Türker'cim devam et. Çünkü bu konuda çok doluyum. Araya girmek istedim.
Çok haklısınız hocam. Çok haklısınız. Şimdi işte bu aşamada ne oluyor? Bir takım tiplere hisse pazarlatılıyor. Pazarlama aşaması geliyor. Ondan sonra bir bakıyoruz. Hisse konkordato ilan ediyor şirket. Ne oldu? Düne kadar her şey çok iyiydi. Her şey, büyük yatırımlar yapıyordu işte. Televizyon kanallarına çıkıyordu sahibi, ortağı hanımefendi. İşte sosyal medyada isimleri pazarlatıyor. Bir anda baktık şirket konkordato ilan etti. Ve bir anda kel göründü yani. İnanılmaz. Ve şu an geldiğimiz noktada %78 çakılmış bir hisse var. Yatırımcının zararı zaten hesaplanamayacak seviyede. Şimdi burada sonra asıl yani buraya kadar bundan sonrası artık utanmazlık, aymazlık noktasına geliyor hocam. Ben ona inanamadım. Yani bu şirket konkordato ilan ediliyor. İnanın 1-2 ay içerisinde SPK'ya bedelli sermaye artırımı için başvuruda bulunuyor. Olmuyor. Geliyor tekrardan birkaç ay öncesinde Nisan ayında tekrar başvuruyor bedelli sermaye artırımı için. Ret yiyor. Yine ret yiyor. 13 Haziran'daki SPK bülteni ret yiyor ve aynı gün yönetim kurulu kararıyla tekrardan bedelli sermaye artırımı yapmak için bir daha başvuruyor. <laughs> Yani utanmazlığa bakın. Bak şirketi batırmışsınız. Batırmışsınız. Yatırımcıyı da batırmışsınız. Pazarlayıp batırmışsın. Son vurgun olarak yatırımcının cebinden 3 kuruş daha ne çekebilirim, koparabilirim diye bedelli sermaye artırımı kovalıyorsun. İnanılmaz bir şey hocam. Yani bu sonuncu bugün gördüm. Yani bir daha başvurduğunu gördüm ya. Yani dedim ki bu hani utanmazlık seviyesinde ayrı bir noktada. Gerçekten borsa rezalet tarihine adını mega şeyi olarak, olay olarak yazdı. Vakası olarak yazdık yani. İnanılmaz bir şey.
Türker, gerçekten SPK'yı tebrik etmek lazım. Umarım bu bedelli sahtekarlığına da direnir.
Evet, gerçekten tebrik etmek lazım.
Ama buradan MEGAP için bu bir örnek. Bunun benzerleri var. Konuşacağız ki ben yazını heyecanla bekliyorum. Dünyanın en değerli süngeri var. Onu yazacaksın.
Oraya da geleceğiz, evet.
Evet, dünyanın en değerli süngeri var. Daha neler neler var. Umarım yatırımcımız akıllanır Türker'cim, liyakatli bir şekilde finansal okuryazarlığa değer verir. Türker, çok teşekkürler.
Hocam burada şunun altını çizelim. Yani lütfen yatırımcı izleyicilerimize söyleyelim.
Buyur.
Bu bize şunu gösteriyor artık, yani bir örnek daha. Lütfen kimsenin lafıyla hisse almayın. Ben geçen de yazdım bunu.
Piyasada tek başınasınız. Kimsenin lafıyla, kimsenin pazarlamasıyla hisse alınmayacağını da umarım öğrenmiştir yatırımcılarımız.
Bir de Türker gerçek anlamda analiz yapanlara baksınlar. Böyle hisse başına kar, işte biz kaç kez söyledik.
Evet. Sol.
Kar dediğiniz nakit akışı değildir. Sıkılaştırmada tahakkuk esaslı bir göstergedir.
Hı hı.
Hiçbir şey ifade etmez. Sizin bilmediğiniz nece manipülatif veya bizim adına gelir yönetimi dediğimiz standartlara dayalı tabii inisiyatiften faydalanan atraksiyonlar oluyor.
Muhasebe yöntemleri var.
Dolayısıyla lütfen dikkatli olunuz. Değerli dostlarımız, hepinize sevgi saygılar. Türker, çok teşekkürler. Yarın görüşmek dileğiyle.